Yeni bir videodan hepinize selamlar sevgili dostlar. Bugün İstanbul Boat Show'dayız. İstanbul Fuar Merkezi'ndeyiz. Şu an Galaxy Yatçılığa geldik ama önce buradan sponsorum olan Marine Romork'a çok çok teşekkür ederim. Jet Ski, Zodiac beş metre ve yedi metreye kadar bütün teknelerinizde güvenle kullanabileceğiniz Marine Romork'a buradan teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ben kendim de aldım, kullandım. Kullanmadığım ürünü de sizlere tavsiye etmiyorum. Torsiyonlu uzun yol romorklarını Marine Romork'tan temin edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Galaxy Yatçılık'tayız ve burada Mehmet Ali Bey var. Abi kolay gelsin, hayırlı işler.
Merhaba, sağ olun, hoş geldiniz.
Şimdi Galaxy Yatçılık'tayız. Burada bir modelimiz var. Bu modeli biz senden dinleyelim. İzleyicilerimiz de sizden dinlesin.
Tamam, merhaba. Galaxy Open modeli bu. dört doksan e, boyumuz var. iki kırk eni olan bir tekne.
Evet.
bir metrede dinlencemiz var. dört doksan olarak olduğu için ruhsatta vergiden muaf bir tekne. Standart donanımda üç yüz yetmiş beş bin lira olan bir teknemiz.
Evet.
Standart donanımda neler var onlardan bahsedeyim isterseniz.
Tabii olur.
Minder takımlarımız var. Bu gördüğünüz dinlence var. Tintine pompası, yüzme merdiveni, led aydınlatmalar, krom tentemiz, koç boynuzlarımız, tutamaçlarımız, masamız, yatak olabilen masamız içinde mevcut.
Tente var. Evet.
Bardaklıklar, file, switchler, U S B girişleri. Dolu dolu bir standart teknemiz mevcut.
Çok güzel. Şimdi en önemli nokta boyundan ve eninden tekrar bahsedelim. Çünkü e, biliyorsun minimalize bir tekne olduğu için izleyicilerin en çok merak ettiği.
Evet. Aynen.
Boyu tam kaç demiştiniz dinlenceyle beraber?
Dinlence ile beraber beş doksan.
beş doksan. Eni?
iki kırk.
Evet arkadaşlar. Dinlenceyle beraber beş doksan, iki kırkta en. Zannedersem kendi klasmanında en geniş teknelerden bir tanesi.
Evet, kendi klasmanında en geniş tekne. Aynen. E, altmış knot motorla otuz knot yapabiliyor. kırk ile yüz arasında motor seçeneklerini dahil edebiliyoruz.
Evet. kırk beygir ile yüz beygir arası motor kullanabiliyoruz.
Evet. Aynen.
Teknemizin ağırlığı ne kadar? Ondan da bahsedelim.
altı yüz kilo boş ağırlığı var.
altı yüz kilo boş ağırlığı var. Şöyle bir içeriye doğru geçelim.
Tabii ki de.
İçeride de bir bakalım.
Ben geçeyim şöyle önden.
Tabii. Şuradan mesela şimdi bu teknede en önemli konulardan bir tanesi depolama alanları.
Evet, kesinlikle.
Neresinde depolama alanları var? Önce izleyicilerimize gösterelim.
Yani burada bir depolama alanımız mevcut. Kocaman zaten.
Büyük bir depolama alanı var.
Evet.
Hı hı.
Orada aynı şekilde karşısında var.
Burada da aynı şekilde.
Aynen. Yine burada iki tane depolama alanımız var. Arkaya kadar uzanabilen bir depolama alanı aynı zamanda. Buradan açılıyor da.
Evet, burada da var. Tamam, onları ben zaten detaylı bir şekilde tekrardan çekeceğim.
Hı hı. Evet.
Gayet güzel.
Hı hı.
Tekne kaç cidarlı?
Çift cidarlı olarak geçiyor. İçinde batmazlık özelliği var.
Evet.
Alt tabakanın üstünde bir tane omurga sistemimiz var. Bunun içinde de köpük var.
Hı hı.
Bu köpük en arkadan, en kıçtan başa kadar uzanan bir köpük sistemi ve aynı zamanda yatay olarak da mevcut bu. Su, deniz, tekne su alsa da batmıyor.
Hı hı.
E, bu köpük sistemi sayesinde hacim yarattığı için denizin üstünde tutabiliyor.
En büyük özelliklerinden bir tanesi de romorkla at çeki uygun.
Tabii kesinlikle uygun.
İstediğiniz yere romorkla taşıyabiliyorsunuz.
Aynen.
Canınız nereden isterse denize oradan indirebiliyorsunuz.
Aynen. Tek dingil romörkle at çek yapabilirsiniz çok rahat bir şekilde.
Tek dingili romorkla.
Aynen.
Bu arada da sponsorum Marin Romork'a da buradan tekrar teşekkür ediyorum. Bu tarz teknelerde de arkadaşlar beş metre yedi metre tekneye kadar at çek yapmak istediğinizde Marin Romork bu konuda gerçekten işi bilen bir marka. Buradan tavsiye ediyorum arkadaşlar. Burada kaç kişilik, daha doğrusu tekne kaç kişilik resmi olarak?
Tekne ruhsatta beş kişilik ama biz bu tekneye yaklaşık on kişi de oturduk.
beş kişilik. Evet.
Hatta videolarımız var, Nedim Kuru Marin'den de e, takip edebilirler.
Hı hı.
Yani çok geniş bir tekne. Burası da dediğim gibi masa yatak olabiliyor. Aynı zamanda aşağı iniyor. Bu masa aynı zamanda burada da kullanılabiliyor. Burayı da yatak yapabiliyor.
Aynen.
Çok opsiyonlu bir tekne.
Evet arkadaşlar, burada görmüş olduğunuz parça aynı zamanda buraya uygun, aynı zamanda da buraya uygun. Yani buraya da yatak şeklinde yapıp, yani burada da rahat rahat iki kişi yatabilir.
Aynen.
Burada da iki kişi rahat rahat yatar. Hatta çok sıkışsa belki üç kişi de yatar.
Evet.
Gayet güzel.
Bu spreut sistemimiz, bu genelde yelkenlilerde kullanılan bir sistem ama biz Galaxy Open modeline de bunu uyguladık.
Burada çok güzel olmuş.
Ve bu çok, aynen çok talep görüyor.
Yarım kamara gibi.
Çünkü hava yağmurlu ve güneşli havalarda insanlar bunu tercih edebiliyorlar. Bu aynı zamanda açılıyor, kapanıyor. Önden de brandayla yukarıya doğru da alabiliyorsunuz.
Seyir anında rüzgarı engelliyor. Ondan sonra oturduğunuz zaman bir e, kapalı bir alanınız var.
Evet.
Güneşten koruyor. Aynı zamanda serpinti olursa serpintiyi engelliyor.
Aynen.
Birçok özelliği var.
Aynen.
Hemen şöyle bir şeye de geçelim. Konsola.
Aynı zamanda şu spreut'tan şeyden de bahsedeyim. Burada fermuarı var. Bu fermuara kışlık kapaması takılıyor ve arkaya kadar kapattığımız zaman da kışlama yapılabiliyor çok rahat bir şekilde.
Hı hı. Yapılabiliyor. Çok güzel. Biraz şöyle kaptan köşkünden bahsedelim. Rahat bir kaptan köşkü var. Ayaklar rahat. Diz mesafesi yeterli.
Aynen.
Kumanda paneli sol tarafta gayet net görünür bir şekilde. Ondan sonra motorun kumandası gayet güzel yerde. Tam elinize uygun.
Aynen.
Motorun göstergeleri, göstergesi aynı zamanda multimedya müzik sistemi burada.
Hı hı.
Çok güzel, gayet iyi.
Bu konsolu birazcık daha biz şimdi büyüttük, genişlettik.
Hı hı.
Dümeni birazcık daha yukarıda takabileceğiz. Aynı zamanda buraya da bir tane e, buradaki e, arka sırtlığı çıkartıp buraya da takıp bir pilot koltuğunu daha konforlu hale getireceğiz.
Gayet güzel olmuş. beş yıl gövde garantisi diyor. Evet.
Evet, fiber, fiberimizde gövde garantimiz var. Fiberimizde hiçbir türlü problem olmaz. Denizci bir tekne ve aynı zamanda hızlı bir tekne.
Gayet güzel. Yani beğendim. Şu dinlence alanı oldukça geniş. Yani oraya bir sandalye konup İki kişi karşılıklı rahat bir şekilde oturur sohbet eder. Ya da ne bileyim böyle bir koya falan çektiğinizde buraya bir sandalye atıp buradan denizin keyfini çıkarabilirsiniz.
Kesinlikle.
Arkadaşlar gayet güzel, keyifli bir tekne. Kendi klasmanında en geniş hacme sahip, genişliği güzel. Şöyle bak içeride geziyorum. Genişliğini de görün. Bayağı geniş yani. İster ailenizle gezide, isterseniz de balık avcılığında kullanabilirsiniz. Tentesi de gayet güzel, yeterli. Köşelerde iki tane olta tutucu var. Görmüş olduğunuz gibi olta tutucuları var. Yakıt tankı seyyar herhalde galiba değil mi? İstediğiniz kadar koyuyor musunuz?
Yakıt tankı Tohatsu motorlarda içinde çıkıyor ama Honda motor aldığınızda yakıt deposu içinden çıkmıyor.
Standart mı? Hı hı. Çıkmıyor, evet.
Ayrıyetten alınıp koyulması lazım.
Ben teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim. Ne demek Murat Bey?
Sevgili dostlar, az önce çekimi yaptık, bitirdik. Bütün detaylarıyla beraber anlattık ama tam çekimden sonra Nedim Bey de geldi. Bize hazır Nedim Bey gelmişken onunla beraber de bir röportaj yapalım dedik. Abi merhaba öncelikle, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz. Sağ olun, teşekkürler.
Ses getiren teknelerden bir tanesi oldu fuarda.
Evet, fuarın yıldızı diyorum ben.
Ee, evet.
Gerçekten öyle oldu. Çünkü neden? Sınıfında en geniş tekne.
Hı hı.
Çok artısı var. Yani artılarını sayarsak hani dört doksan boyu var, iki kırk en var. Bu kadar geniş olmasına rağmen altmış H P Tohatsuyla da otuz knot yapıyor. O yüzden hani bu kadar geniş teknede bu kadar hız, bu kullanışlılık. Geçen gün on bir kişi bindik.
Hı hı.
Ben dokuz kişi seyir yaptım. Videosunu yayınlamadım ama yayınlayacağım. on bir kişi olarak yayınlayacağım. Bineceğiz ve seyir yapacağız. Güzel bir tekne çünkü masa iniyor, güzel bir iki kişilik, üç kişilik hatta yatak oluyor. Arkası da yatak olabiliyor.
Evet.
Her alanı kullandık. Aslında birazcık sıra dışılığının dışına çıktık. Çünkü genellikle dört doksan teknelerde siz de bilirsiniz. Yani konsol ortada oluyor. Yandan bir kişi geçerken bile zor oluyor.
Evet.
Veya çok dengesiz oluyor tekneler. İki kişi bir tarafa geldi mi tekne yatıyor. Bunda o yok. Neden yok? En iki kırk ve içeride spider yapı sistemi var. Enine ve boyuna büyük fiber bir sistem. Hem alt e, karina kabuğumuzu koruyor hem de bizi dengede tutuyor. Yani üç kişi bile gelseniz doğru düzgün yatıramıyorsunuz. Bunun gibi aslında dört doksanlarda eksik olan yerlerin pozitife çevirdik negatifleri. Yani serpinti, evet, dört doksan tekneler ne yapar?
Eksik olan yönlerini tamamlamış oldunuz yani.
Serpinti alır. Bunda serpinti alamıyorsunuz, almıyorsunuz. İsteseniz almıyorsunuz. Form şöyle, biz Boğaz'da gidiyoruz altmış şey altmış H P Tohatsuyla, ona rağmen serpinti almıyoruz. iki, dengeli, iki üç kişi yana yattı mı tekne yatmıyor.
Yatmıyor.
üç, kullanım alanı çok yüksek.
Benim en çok dikkatimi çeken platformlar, yani arkadaki dinlenceler.
Arkadaki dinlence çok geniş. bir metre, altı metre normalde tekne ama dört doksan vergiden muaf.
Evet.
Bu arada bizim teknelerimiz Avrupa C sertifikasyonuna uygundur. Yani Yakında yurt dışı siparişlerimiz çıkıyor. Bu ne demek? Sadece Türkiye'deki C sertifikasyon belgemiz yok. Avrupa'ya başvurduk. Avrupa ile ilerliyoruz. Yani dünyanın tüm denizlerinde, okyanuslarında yüzebilir sertifikasyonumuz var bu teknede.
Evet. Bu da aslında e, açık söyleyeyim bir Türk olarak bana da gurur veriyor.
Bu, bu çok önemli bir şey.
Yani ülkemizde bu kadar güzel teknelerin, sizin ve birçok üreticinin çok güzel tekneler ürettiğini görüyorum.
Evet, teşekkür ederim. Hı hı, hı.
İnan bu bir gurur kaynağı. Yani ülkemizde böyle güzel şeylerin yapılması gerçekten çok güzel.
Teşekkür ederim.
Bu konuda da e, tebrik ediyorum, destek oluyorum size.
Çok sağ olun.
Bu arada da Nedim Bey'in de YouTube kanalı var.
Çok teşekkürler.
Yani e, teknenin detaylı videolarını da daha fazla video isterseniz Nedim Kuru.
Evet, Nedim Nedim Kuru Marin diye geçiyor.
Nedim Kuru Marin YouTube'da.
Evet, benim soyadım Marin oldu abi. Bana Nedim Marin diyor herkes. Bizim şirketin açılımı da öyle. Nedim Marin Limited diye geçiyor. Benim soyadım Marin oldu. Nedim Kuru Marin'e de abone olabilirler.
Nedim Kuru Marin yazarsanız YouTube'dan detaylı videoları da izleyebilirsiniz.
Tabii hem bu bunlar hem Galaxy şu an benim kendi şirketim zaten ama e, biliyorsun ben daha önce de Türkiye'deki bilmediğim tekne kalmadı.
Evet.
Yerli yabancı hepsini inceledim. Fabrikaları gezdim. Aslında bana bir akademi gibi oldu. Doğrusunu yanlışını, artılarını, eksilerini gördüm.
Hı hı.
İşte sonra Galaxy'yi kurdum. Bunun kabinisi çıkıyor. Mart ayında, Mart'ın ilk haftası yayın lansmanını yapacağız. Buradan sizin kanalınızdan da duyuralım.
Şimdi ben de onu soracaktım diğer modelleri diye.
Kabinli abi çok güzel. Mini motor yat Türkiye'de devrim.
Evet.
Neden devrim? dört doksan mini motor yat çok yakışıklı bir kere. Çok güzel bir tekne oluyor.
Evet. Onu da ben şöyle yakından da, onu da mı?
Maşallah diyeyim, nazar değdirmeyelim. Şu, bunu gösterebiliriz şöyle.
Oradan yakından da bir gösterelim.
Bu çıkıyor. Bu çok güzel bir tekne. Mart ayında da Bakırköy'de lansmanını yapacağız. Galaxy'nin Instagram sayfasından ve kendi sayfamdan duyuracağım.
Ben Instagram şeyde Instagram adresinizi de aşağıya koyarım.
Yazarsanız süper olur.
Oradan da arkadaşlar ulaşabilir. Sizin de merak ettiğiniz bir şey olursa, tekne hakkında sormak istediğiniz, merak ettiğiniz bir şey olursa Nedim Bey'e ulaşabilirsiniz Instagram adresinden. Fiyat konusunda işte hangi motoru kullanacağınız veya ekstra donanım ne yaptırmak isterseniz bütün detaylı bilgileri Nedim Bey'den arayıp ulaşabilirsiniz arkadaşlar.
Tabii. Fiyatını söyleyelim isterseniz, soran olacaktır.
Fiyat e, ben size bırakıyorum çünkü niye?
Ben yo söyleyelim. Bu şu an fuara özel bir fiyatımız.
Tamam. Hı.
Standı ben sizi biliyorum neden söylüyorum. Çünkü çok değişiyor. Euro artıyor vesaire oluyor.
Donanım, donanıma göre değişiyor. üç beş ay sonra fiyatlar değişiyor. O yüzden ben e, size bırakıyorum.
Ka kabaca e, tabii ki kabaca söylersek standart donanımın fiyatımız şu an üç yüz yetmiş beş bin T L.
Yani vermek isterseniz. Hı hı.
Yani minder takımından masasına, krom tentesine kadar var. Ama işte sprey, duş, ses sistemi gibi şeyler opsiyonda. Ama standart donanımda sizi idare edebilecek her şey var. Marina aydınlatmasına, sintine pompası, yüzme merdiveni.
Bu arada soruyorlar, motor dahil değil arkadaşlar.
Motor dahil değil.
Yani
Evet. Motor, motor da Tohatsu çok güzel kampanya yaptı.
evet.
Biliyorsun bu Tohatsu ile ortaklaşa girdiğimiz bir fuar oldu. yedi firma toplandık, standa girdik.
Aynı espri danaya girer gibi.
Danaya girer gibi.
Sağ olsun Bülent Bey'e de teşekkür ederiz.
Bu arada da eğer ki bu tekneyle ilgili Tohatsu motor takmak isteyenler olursa avantajlı fiyatlara sahip olacaklar.
Tabii şu an fuara özel Tohatsu güzel kampanya yaptı. Fuar sonrası ne olur onu bilemiyorum. Onlar adına bir şey söyleyemem. Ama şu an güzel on taksite bölüyor abi. İyi bir rakam. Ya altmış H P Tohatsu'yu ona bölüyoruz. üç yüz bine geliyor.
Çok iyi fiyat abi.
İyi rakam. Yani aylık otuz bin lira ödüyorsun.
Abi teşekkür ediyorum. Biz zaten e, detaylı bir şekilde video çektik.
Ben teşekkür ederim. E, süper.
E, sizin de gelmeniz iyi oldu.
Bunu da eklemiş oldum. Vallahi iyi oldu Murat abi. E, ayağına sağlık. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim efendim. Elinize emeğinize sağlık. Yani güzel olmuş. Şimdi güzele güzel demek lazım.
Ee, sağ olun.
Artık e, beğenir beğenmez o artık izleyicilerimize kalmış.
Tabii ki canım. Tabii ki.
Biz tanıtıyoruz. Gerisi sizde dostlar.
Aynen.
Böylece de videomuzun sonuna gelmiş olduk. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Görüşürüz.